Selam canlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün fırına geliyorum. Kaynanam çörek yapıyor. Onlara yardım edeceğim. Çörek yapanları göstereceğim bu arada. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin bayağı.
Annem gülbezi alıyor.
Anne hiç konuşma, konuşma ne yaptı? Kardeşim doldur kalasını, hiç seslenmiyor.
Annem olur kaynanam.
Gelin artık sen seslenme, beni seslenme.
Bu da Güllü'nün kaynanası olur. Güllü ve Ahmet'in kanalından. Ahmet abinin annesi.
Ben de sallayayım. Ya esnaf atacağı bir şey ya.
Yer mayası alması için böyle yapmamız lazım.
Konuşmamız gerekiyor mu?
Yok, konuşursan konuş.
Yani gerekiyor.
Bunlar da bizim gül ağacımızın çörekleri.
Konuşun iştahı iştahı.
Pide gibi aynı maşallah, koca koca.
Çöreklerimizi gördünüz mü?
Gülpınar'ın çöreğine hiç benzemez bu. Ramazan pidesi gibi aynı maşallah. Nasıl güzel olmuş ya.
Atmayın ki.
Afiyet olsun. Ahmet'im geldi iyi bari.
Çok güzel olmuş vallahi. Gülü sizin çöreklermiş. İyi bak.
Hemen görecekler mi?
Yarın görürler.
Kim görecek? Yiyecek mi bunu görecek?
Ha, şurada demir var işte.
Sesimiz çıkmasın yine de herkes izleyecek.
Demir var. Gel ve o da Şey şöyle çok çıkarırsa da
Olsun.
Hatta da görmüş bunu.
Bayağı var bu kızı.
Yo iyi iyi işte, ne güzel. Ben de zobuya bu kadar yoğurdum bayağı da.
Ha.
Hmm.
Bari yine de pazar günü diyeceğim ben.
He, dondurucu boş koyacak.
Döndüreceğim, koyar ne var bir iki yer doğru.
Bir şey olmuyor.
Onu hıcıp çöreği yaptım. İçine bir sürü patates kattım. Yağ kattım, süt kattım.
Cıbınan ağaçlı koy değişiyor.
Evet, Gülpınar'la Gülağaç değişiyor.
Bayağı. Evet. Gulaş değil ağaçlı.
Eski adı Açlıkoy, yeni adı Gülağaç.
Gulaş. Bacım biz gulaş ağaç Yani yo yo alma ben niye tutuyorum?
Orayla bura denişiyor.
Sünüyor.
Alım mı göreceğim?
Yok kızım ara bir tane atarım kız.
Neyse bir tane et de bakalım.
İki kere sildik çünkü iki kere.
Ne? He bir atalım.
Almadı. İki kere sildik fırın dur.
Ama gel Hacı yenge şurayı getir.
Dur gülüm ben mi getireyim dur.
Getir.
Bu da Gülağaç'ın fırını. Gülpınar'ınkinden aynı bayağı da.
Bir alalım.
Aman.
Oranınkinin taşı biraz daha kalın.
Kendi bizim bizim kıllar.
Bizimkinin taşı ince.
Ha, yüzden sonra da yüzden dokunma bak.
Gül, e, Gülpınarlılar yer mayasını aldırmıyor.
Hı hı. Onlar direkt direkt leğenden atıyorlar.
Biz yer mayasını aldırıyor.
Ha,
Dur dur şurayı alım koyup falan.
He.
Biz gençler falan.
Onun için diyorum işte.
Nasıl yıkıl bari hamur? Allah nasıl yok varmış.
He. Öyle konuşma elinize alma.
Yoksa almayacağım. İran nerede kız İran yapıyordu.
İra değil.
İran İran nerede kız?
İra buldu bu arkadaşını.
Aman nereye etti kız?
Senin
Çocuk kanat tutma.
Heyran nerede ya Esra?
Hira evde.
Ya.
Vallahi bu nasilikler peş peşe geldi bizim asilikler.
Hadi bizim buranın şansından. Ya öyle öyle illa cenaze oluyor. Bu ne ya?
He.
Mantı cenaze olsun. Çörek cenaze olsun Allah'ım yarabbim.
Kim öldü de?
Canı isteyen gelsin bir yerden annemin dayısı.
Sela verildi de duymadım ben. Esas mı?
Gitti geldi daha. Diyorum ya.
Aman başın sağ olsun. Ben Sela'yı duydum da anlamadım kim olduğunu.
Ben de anlayamadım çünkü arada bir laf var bizim.
Dayım.
He.
Ne şu konuşma diyorum ben.
Ondan sonra maçma.
Şunu bir yana uzatayım ben. Döndürüyor. Döndür döndür.
Şimdi
Yenge gayet sakin pişiyor ya.
He.
Gül, <laughs> gülüne yatmıyor. Daha pişmedi de.
Geçim yaptık ya. Geçirdik fırını. Üç kere de sildik geçirdik daha. Üç kere üç tane kestik gayrı.
Ben o yana geçeyim.
Üç kere bir iyi olur. Gayrı kış günü yaz günü değil ya.
Hava soğuk ya, fırın carı soğur gayrı.
Yine de iki yaptım.
Soğumayla alakası yok kız.
Benim bir sürü hamurum vardı, iki yaptım ben.
Ne mi?
Ama bu hava pek soğuk.
Vallahi işte hepsinden çoğu benimki. Bunların ikisini üçünü katmak vardı benimki.
Yap. Varsın.
İki yaptım ben de iki yaptım.
İyi olur.
Daha sonra olsa bir tane taşa göre oldu ya. Önce de çok atmıştım.
He he.
Fatma ki ambarın acayip dolu yarım.
Ne mi kız? <laughs> İnşallah kızım.
İnşallah. Allah'ım herkese nasip etsin.
Amin.
Rabbim Cenab-ı Mevlam.
Amin amin.
Allah.
Allah sağ Hep bir getir.
Ambar yazın dolduruyor, kışın bitiyor kışa.
İşte anne bak hele.
Bakayım. Ha. Anam derim ben, ben kuzum may. Ben aslanım may.
Kapandı geri ya. Deldim ki.
Yenge.
Şişi yok.
He.
Gidiyor.
Şöyle şiir olsun öyle.
Ha, git git. Yok bu elimde durdukça gitti.
Biliyorum he.
İnşallah indirir kızım bunu.
Neyse uçsuzun ucunu kesmiş biliyor musun uçsuzunu?
Hı.
İndirir ya. İndirmek problem değil de.
Biz bir patates ne katsız o da şey derim ama.
Anne onu niye öyle büyük açtın
Kalk.
Yok patates ne arasın?
ya?
Hiçbir şey yok.
Yavrum elimde açıldı bekleyince.
Yenge çıkar dön.
Bunun kimden patatesi abi Fatma'nınkinde?
Ne?
Bir şey yok.
Yok Fatma gibi var katmış. Fatma
Ha
Ben kalktım ben.
katmış.
he.
Yo yo.
Hiç kalsın diyor.
Elimde durdukça kendi açılıyor Esra.
Ama nasıl yere bari şundan ne nasıl güzelsin. Ama kurban olayım sana.
Kurban olurum şekerim.
Ben aslanım ben. İki. Esra şu tarafa. Hadi şu tarafa.
Bu elimde pek açıldı.
He.
Bizim Gülpınar'ın fırını gibi olmuyor burası.
Aba. Yine nasıl çörek nasıl indi gördün mü?
Atıp da gazını kapatmayın. At çek yapıyor burada, at çek.
İyi gayet iyi de nasıl senin de Allah.
Ama tersiydi.
Pişeni geri çekiyor hemen.
Ya
Getir yavrum.
Vallahi yumurtalı tayfası.
olsun kuzum.
Aman.
Sen düz koy sallama bir ben düz koy.
Sallamayayım kız.
Ha.
Vallahi.
Yok sallamayla alakası yok.
Ha?
Bunu yaptı değil mi?
Gel.
Şimdi yaptı.
Bakalım.
Ne yapışmış?
Getir.
Anne şu demiri bir al şuradan.
O demir tutar yani.
Hangi demiri? Getir yavrum. Şunu bir şey diyeyim de gidiyor Esra.
At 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 at.
At.
Hemen gidiyor.
At.
Gidiyor.
Ha, parmaklarını geçiyor.
İyi oluyor vallahi.
He.
Güzel oluyor.
Fatma yenge hakkını helal et.
Helal olsun, ne oldu?
Gönderdim.
Olsun olsun.
Getir kızım.
Vallahi o da şurada demire takıldı.
Sıkıntı yok.
Nasıl görüyorum ben? Nasıl güzel. Bu işin kurmuşu şekli biliyor musun? Özünü alıyor.
Ahmet abim bile Güllü abim
Aldı.
Bildim de böyle
görüyorsa bol bol selamlar.
Güllü abim.
Görüyorlar, görüyorlar.
Topak topak koyun. Bir şey olmaz.
He yenge tabak koyun.
He.
Sen de öyle diyor.
O biri iyi açıldı da elimde durdu Esra çöreğe gidince.
Olsun olsun. Olsun ona bakma.
Ya ben yerim Fatma yenge çay koy bir gün.
Evet, eyvallah.
Vallahi ne var?
Yaptığımı büktüğümü.
Koyacağım sana ilana pişireceğim.
Hatman şimdi hazırla, bir hane saracak.
Ne saracağım?
Hay Allah, estağfurullah. Tövbe. Şuna çörek çörekle.
Fatma yenge iyi pişirdik yani.
Evet.
Şu ikiyi.
İyi, iyi olmuş, iyi olmuş. Olsun olsun. Yanmamış, yanmamış, ne olur. Bir şey olmaz.
Güzel oluyor, güzelmiş.
He.
Aman Esra tut.
Yakmaz ama. Biliyor musun? Pişmez öyle de.
Siz zaten çok olsalardı.
Allah razı Zeynep gele.
Bunu getir.
Geliyor şimdi bir yere.
Kim? Gönder.
Zeynep.
Yenge gönder gönder.
Ha o açıldı elimde durdukça açıldı bak hele şu.
Yalnız olsun olsun.
Şu büyük. Nasıl büyük oldu ona? İşi yiyenler şey, hani kupa istemeyenler.
Ben de öyle severim, pide gibi açık açık.
Ha? Ha?
Yok ha, pek öyle iyi olmaz diye.
Öyle etli etliyi sevmem, böyle açık olacak benim.
Teyzesini büyük alacaksın onu.
He.
Çok açacak.
Öyle büyük olur. Yoksa büyük olmaz. Fatma yenge şu çöreği var ya.
He.
E, ters tarafı indi. Yumurtalı tarafı buraya.
Getir.
Ha da nasıl iyi olmuş o yanı da.
İki tane de yumurta gibi olmuş.
O zaman yağ yok yanıyor.
Ama da şimdi bu da ters var, ters olsun, ters gitti.
Olay vardı ortada.
Olur ya, hamur işi ne olacak? Ay, Zeynep diyordu, dedesi arkasından takipçi.
Bakıyor ya.
Bir ay dayısız kalmadı.
Yenge kolu şişmiş.
Ha.
Hemşire de dedi apse yapar diye.
Aşı mı vurundu?
Aşı vurdu dedi kokularımızı.
Muhammed bir hafta çekti Muhammed'imi.
Ya Emirhan da öyle çekti.
He.
Değil mi ya Emirhan aşı vurundu diye.
Nasıl gidiyor Gökhan?
Bir hafta çekti.
Vallahi olabilir yani.
Yo iyi oluyor olsun ne olabilir.
Arada şey tekne yok ya.
Olsun. Uğraşacağım.
Ama gel Zeynep Hanım.
Yeri getirmeyi hemen bardaklarına
He
He, hemen
gideceğim.
biliyorum biliyorum.
gidiyor.
Gidiyorum ya diyorum ya. Hamur. İyice bunu işitmiş, iyice bunu. He.
Ya olsa hiç gelme.
Ne görüyor musun?
Yazın tek ortaya getiremem. Daha çıkmıyor Sirayla Zeynep'im havadan.
Ağaçlar da hiç çekmiş kışında.
Çörek alayım.
Ne yapalım?
Fatma yenge büktüklerimi bir poşete koy.
Sana götüreyim.
Geldik gittik de yiyelim.
Ne? Çay içeceğiniz mi?
Emmene yitirme yani.
Son, son buralardan yine az büküyorum herhalde.
Börek neyi zannedebilir.
Orada.
Songül ablam videoyu izler ama duyar.
Duysun. Selamları bol bol.
<laughs>
Arkasından atma yok.
O izliyor mu Songül?
Hey.
Ha, hele Songül ablam diyor ya.
Geçen çarşıda temizlik yapıyor. Nasıl sesleniyor? Gel kız beni de çek gel kız diyor.
Ya
Ben de konuşayım gel diyor.
konuşur o adam.
Su doldurmaya gittiydi. Onlar da şeyi süpürüyorlarmış. Çarşıyı.
Ne?
Su doldurmaya. Biz çarşıdan dolduruyor ya suyu arıtmadan.
He. Arkasından atma yok. Yüzüne söylüyor.
Ablanı zaman takım.
İnge ben, ben bukmedim. Birini uzattım.
Yok ben öyle diyorum kuzum, hep buk.
Olabilir yani.
Bukuk yok hiç yok işte. Baktım ya ben hep bakıyorum ya.
İnge ya acemi kadını da idare edeceksiniz böyle artık.
Aman ne zaman gelmiş benim kutucuğum. Acaba aşık.
Baba. Niye öyle duruyor?
Pek de aşık değilik canım.
Niye?
Acemi aşık.
Anne Adem uyutmaya gitti.
Üç mü dört mü var? Ha, var herhalde. Ya bir tane ne var? Dört değil de. Ne canım?
Rabia yenge geçen Berhil abim e, gıcıklı bir takipçine bir şey yapacaktı. Tandırda ne yok? Söyleyemedim ben.
Tandırda ne?
Şey, tenekede şey ya tavuk.
Yo, tenekede tavuğu bilirim.
Getir.
Tandırda gaz mı?
Keyinin başı.
Tenekede gaz.
Az değildi ya. Keklik mi? Gıcıklar iyi biliyor diyordu ya Berhil abi.
Meke.
Ha ne bir daha söyle.
Meke.
Meke.
Mete ne ya?
Meke.
Meke, meke. Ördeğe, ördeğin bir değişik şeysi.
Meke. Ha.
Ördek değil, meke.
Meke. Ördek cinsinden ama.
Biz de isteriz o zaman. Selam söyle.
Ördek cinsinden değil, o ayrı.
Yalan mıyım ya?
Rabia çöresin de Rabia'nın yanı var gerek ya.
Yani.
Bu Rabia gel Meke mi? Ma Rabia Meke isterim.
Yok kedi mi canım?
Ben meke yemem ki, istemem, sevmem.
Yine.
Ben de vejeteryan olduğum için.
Neyse.
Ne mi sen Meke'yi?
Ben tavuk türünü yemem.
Çay içerik.
Hı.
Ben de et türünü severim, kırmızı et.
Olursa yerik, ne olmaz neyse.
Bir kurban kesmemiz lazım.
Vallahi severim.
İyi.
Ne?
Tavukçuluk neyse yerik diyorum. Niye yemeyelim?
He. He. Değil mi?
Yok herif.
Öyle ördeğe şeyi pek sevmem de.
Meke de yenir mi? Kızar, kızardı mı?
Neydi oluyor o?
Hı?
Burada var daha. Ben şimdi altın vermem açmadım da. Açınca dolduracağım.
Doldur Allah sen hayırlısını ver.
Bitiyor mu, az mı kaldı?
Ne ya? Çarç.
Bitiyor bitiyor.
Maşallah carı çekiyor ne fırın?
Evet.
Hmm.
Şimdi iki ev var. Daha bundan gayrı.
Ha.
Ama geçen bu hafta biliyorum böyle üç ev vardı neredeyse.
İşte bitti bile. Değil mi?
Ama hamurlar az azsa.
Çok değildi ya yine de hamurlar.
He.
Bir hadi hacca
Bizim hamurlar da iyi
Benimki çoğdu.
geldi.
gidiyor mi?
Benimki çoğdu.
Seninki çoğdu.
Hepsini kızdı ama geldi iki ev çıktık.
Senin çok olduğunu bildin de yoğurmadım ben işte.
Bitiyelim evde un ne koymamış adam bu un.
Aa, diye diyebiliriz sıra.
Siz ya cevabı Esra laf çıkarma sen de laf çıkarma. Sen cevabı.
Bir teliz mi yoğurdun Hatice yenge?
Aman hadi hangi işte diyorum
Yok kız ne arası?
Bir teliz mi yoğurdun?
ya köşede bir daha iki vardı bayağı.
Ustalanmasın.
Yok canım, pek tez yok.
Yo yo vardı vardı.
Gitmedik vallahi.
Çünkü iki teyze dedim ya çıkacak. Baktım hamurcunu.
Ben de bir telize yakın yoğururum.
Aman bismillahirrahmanirrahim.
Biraz poğaçalık kalır altında.
Abi.
He. Ama fırın yakıyorum, ne öreyim?
Ha yarın mı? Bir güne mi?
He.
Yok canım diyemem.
Çok canı doldur diyorum. İki cayı ne yapacaksın? İki ayı bir şey olmaz. Yeniyor nasıl olsa bu çörek.
Doldurucusu var ya, olsun doldurur içine.
Var.
Doldur yıldızından da içine koyalım da.
Ne olsun? Şunu yiyecek ya.
Yasak girmeden gidelim de.
He. Şu yasağı gibi, yılbaşı yasağı gibi hiç koy şöyle.
Yılbaşı mı?
He?
Dört gün yılbaşı yasağı var.
Yılbaşı yasağı var bir dahaki perşembeye.
Ama zaten bir yere girmiyor ki.
Bir dahaki perşembeye giriyor.
Git gitme, yazsa.
Hafta sonlarından hariç Esra o da.
Bir dahaki perşembeye dört gün tatil var, dört gün.
Dört, dört gün boyunca.
Hey haberim var abla.
Dört gün tatil var.
Herhalde yine so iki, iki günü hafta sonuna geliyor da.
He.
İki gün hafta sonuna geri, iki gün de öyle. Bak, Perşembe, Cuma'yı, Cumartesi, Pazar, Pazartesi günü açık.
Şimdi aman gitmem dedi şey.
He.
Me, şey, ben de şey, dedi, şey mi vereceğim dedi.
Kim?
Derman gel.
Neriman demedim o gün.
O da ben de diyeceğim, beklerim de sizden.
Yok. Gitmem dedi cumartesi gününe dedi.
Gider evet bana.
Şey niye
Fatma yenge şu tayfayı
Köpekle denk
çevirdi şeyi Fatma?
getir.
geliyor yolda.
Nerede getireyim?
Yapacağım, yapacağım, yapacağım.
Ha,
İyi pişmiş.
Getireceğim hemen. Ha onu öyle
ya çöreğin yanına sersen ne yapacak?
Getir.
şöyle bir de sersin.
Çöreğin yanına, hatma çöreğin yanına sersin bu.
Olsun.
Orası seriversin. Hazır ya ora.
Ha.
Ora hazır ne yapacak?
Ha.
Üstüne bir şey ser.
Başka şey diyecek değil ya gayrı.
Olmasın.
Şey yok hamur gayrı.
Hadi yürü aya seni.
Bir ay değil.
O sofrayı serme onu.
Şey şöyle çevirdim onu, şöyle çevir.
Öyle. O sofrayı serme, o hiç sana lazım olur.
He.
Biraz da konuşuyorum Allah'ım, telefon çalışıyor.
Bu konuşma dünyası.
Olsun, ağzımız bantlayacak değil ki konuşuruz, ne olur.
Ne öğrenim ya?
Fatma yengeciğim.
Ha, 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 ha.
Konuşma dünyası bura.
Onu serin işte ses veriyor, öyle diyor.
Yanlış bir şeyle çıkar ağzımdan.
Ne başka su yok, su yok.
Yanlış çıkarsa silerik biz de.
Getir.
Allah, yine benim pilim olmadı kız.
Evet.
Aman kız.
Niye?
Fatma, onu gitme.
Getir.
Aa, biriniz öyle diyorsunuz, biriniz öyle diyorsunuz vallahi bak.
Aa kız ben sana demedim, işte çık da şunun üstüne getir sen. Hadi.
Biri de serme diyor.
Gitsin hadi.
Yok ben annem çiğ şöyle çevir diyor.
Hadi, hadi getir.
Yanmasın. Ha yenge gel şuraya.
Ah.
Tamam, biz götürün hem şuraya.
Yakma şuraya.
Yani çörek yok içinde yok çörek, he?
Yenge hamur.
Var mı şuranın çörek?
Var.
Yazık elimden gidiyor.
Dur ben çıkayım.
Bunun kırmızı çorabına bak diyor.
Ne? Dağılmış değil mi?
Nereden Ma siz ya ben ne diyorum?
Zaten
Nereden bilirsin?
Yani evde duruyoruz, gidip böyle giyiyorum arada. Onu çıkarıp atıyorum gidemiyorsun.
Arada dağılma gece vadiye de çıkacağım.
O diyor bu fotoğraf çıkmandan geliyor. Nasıl öyle kızım?
Biz de pek severdik. Hani bizim orası tarafı kırmızı pembe.
He. He.
Yeter mi?
Adamın haline
Yok ben yine burada uyudum.
Ne siyah
Bura uydum.
Geri aynı bana bakır
Geri aynı bana bakır gibi.
Yeter yeter.
gibi.
He.
Ne mi?
Böyle renkli giydim mi sanki biri bana
Yok ya aman şöyle
Esra şeyimizi yıkan Ayşe.
bakacak gibi.
alışmışsınız.
Lacivert siyah olacak bana.
Ayşe yengenin şeyimizi neyim yıkan anne.
Dur ben gideyim.
Ay.
Tandırırsın.
Bana siyah olur. Siyah benim favori rengim.
Ya ben de severim de olsun yine de. Ya renk iyi olur.
Bazen hani şöyle renkli giyinenler ya da şeyler yapıyor sanki biri bizi böyle bakacak gibi hani böyle herkes ilgilenir böyle bir değişik görünüyor.
Hiç getirdin var mı?
Öyle alışmışsınız ya. Yengem de hep böyle şey sever. Niye de?
İstendiğim gibi aynen.
Şeyleri falan.
Mesela
Karıştı.
niye?
Tabii seni ben sabah geliyorum da.
Ne? Yo bacım benim armor giyemem bir bordo siyah gri.
Ta sabah ezeni gel. Esas da sabah ezeni geldik diye mi atma?
Şittim kız vallahi şimdi de ona Erhan'ı bekle.
Şurada iki saat sonra, iki saat sonra bayağı yukarı on saat sonra neredeyse.
Ay onlar da cenazeye gömelerden gelin.
Esmanı alalım mı?
Yok kuzum şey
Yenge kıralım mı kaç tane?
Onlar yok.
Nuray Alağın kocası yeter yengem.
İyi.
Hı.
Nasıl gitmeye?
Yapılan çörekler bunlar da. Bu da yeni çıktı yapıldı.
Yok arabanın içine atarım.
Fatma.
Geliyorlar.
Geliyorlar.
Koşarak geliyorlar. Nisan'ı koyamazlar.
Ha. Yasır ya don, yasır ya don.
Getirin getirin.
Yo ne o şey Hira
İyi.
O Hira ile Nisan'la Nisan'la Hira ayrılamaz.
hale Nisan şey diyor. Bak ben diyor elimden tutar kucağım diyor.
Hira geldi mi, Hira geldi mi Nisan gibi düşmez.
Yok sana
Maşallah koca koca.
Bezi getir de Fatma.
Hava alsın, şeysi çıksın diye şişme.
Getirin anam. Var mı bezi burada? Var var getirin hepsi.
Oradan da alalım.
Ben al al.
Fırın çok büyük.
Esra şu kavanozla çıksın değil mi?
O tarafa at yenge fırına tarafa da.
Beş kişi diyor akşama kadar.
Bu yanı yumuşak, asıl bu yanı donmuş, bu yanı yumuşak.
He he.
Duman var biraz da içeride.
He fırını.
Ama o tarafa güneş vurdu
Burada da beziler var.
Bizim fırında da öyle oluyor.
ateş pencereden.
Fırının dibi donuyor, öbür taraf şey.
Allah güneş istifade ediyor demek ki.
Yaz bak.
Ben koydum dedim yumuşak diye.
Benim ya kötü şey değil mi?
Yok ne?
Bir de şurada bir tane orada şey biz bayağı üşümüş yani.
He oğlan dibinden
Ne?
Şu ortaya bir zoba kuracağız.
Tertemiz siliniyor içi de.
Var mı?
Yakacağım, ya serme dolduracağım değil mi?
Biz yakarız soba. Soba yakarız.
Nasıl?
He bezlerin olduğu yere kışın.
Ne orada var bak.
Öldük o kaynanayla.
Şunlar he. Ötüm bize aynı değil mi?
Evet.
Bakayım buradayım.
Aynı ne oldu ama biliyor musun? Elinden aldım. Dur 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 dur. Çeke çıkaramıyor. Çekiverdi benden. Sen şöyle bir at bakayım dedim.
Getir ya. Esra.
At, atıyor çıkaramıyor. Yakacak. Değiştiremiyor.
Abam Esra dur.
Ben asılıyorum. İkimiz de asıldık. O asılıyor ben asılıyorum.
Rabiye doğru yerleştirin.
İkimiz de asılıyor yavru çekeci.
Yok. Olmaz.
Zor açılıyor ne? Nasıl yoruyor adamı.
Nasıl hem de.
Pek özlüymüş hamur.
Oğlum çok yorulduğumuz kesin ve aleni bir şey.
Var ya şu yandan nasıl soğuk geliyor. Pek açık nasıl soğuk geliyor bu yandan.
Ben açtım pencereyi.
Soğuk geliyor.
Çeksin diye nasıl pek duman var ama.
Çekti ama Esra.
Yo yo ay, Hatma geleyim geleyim
Pek çekti.
Hemen yorulmayın daha benim.
diyorum. Hatma gelin otur. Daimi yorulmam benim var.
Sergili böyle uğraşacak.
Aman Hatma da abasını babasını çağırsın ittirsin bizlere. <laughs> Babasını babasını.
Adam bu buradan nereye görsün ha?
Annem var kız gibi çağır da içsin.
Haberi yok.
Annem, annem de an, anasını bekliyor burada yazık.
He?
Babası öleceğimiş. Şuraya, şuraya gidiyormuş Kanış yaylasına.
Ne mi?
Öleceğim işte. Ay
Hasta yar baba, sekaret.
Canım hasta.
yazık.
Yaşlıymış kuzum, Allah kurtarsın. Doğru muyum yani?
Allah eletiye düşürmesin.
Amin amin. Allah meletiye
He.
Cici,
düşürmesin.
Allah'ım bak yaşlılara bakmasın değil mi?
Miroş. Kimse Efendim.
Var ya şu anda ben ölüme hazırım.
Değil mi?
Hiçbir şey demem. Gerçekten yani. Allah'ım.
Efendim.
Vallahi bilemem yani ölüm
Kızım
Hacca
yakın gibi.
çiçek
Şu anda hazırım yani ölüme.
yengem ölüme hazırım ben diyor.
Hiç gerek yok ona bana.
Çiçek getirdi.
Nisan da getirdi.
Gibi.
Yavaş havasına ne vurun.
Hadi az şurada. Tamam hadi. Teşekkür ederim. Evimize götürdük onu. Bir sakla.
Bak ikinci tane var okundu. Tam kare çıkar biliyor musun?
Anne seni gibi çıkamadım. İnatsın herhalde ya böyle oluyor işte.
Aba. Yok ya onun alakası yok. Bunlar yine yine yıktık.
Başlasın.
Bunlar tutar.
İnatsın dedi.
Akşam oldu Esra, ben de yoğursaymışım, akşama kalırmışım.
Kalırdım kalırdım.
Açılmadı ya, işte bu namazın
Açmadı ya.
Haydi.
çörekine var, dakikada çıkardı ama işte açılmıyor.
Nasıl cahil çıktı hepsini.
Allah'a.
Değil mi?
Bilemiyorum artık.
Bir beş.
Vallahi ben bildim de yani patates kaynattım için ama yine de
Ne yapıyorum yapıyorum.
Çok kaynatacağım çok.
hiç kesme.
Bir şey olmaz. Hamurun şimdi. Hamurun gözünü keser bu.
Allah. Emir, çilerimizi yimleydin ha.
Keser tıkar
Tıkaydım. Olmaz. Bak.
Açılmıyor. Dört, dört elden açmaya çalışıyor.
Yapacağım.
Hamur açılmadı.
Ne ya ne ya acaba?
Ya.
Sanki açılmıyor götür koy. Niye bu? E, vurma.
Bilmiyorum ama.
O bugün hayırladık yani.
Öyle diyorum var ya.
İller orada değil de kendime
Fatma olmaz.
İyi sıcak olursan öyle bana.
Olmuyor
Geçen hayat eder, gece gider, hayat eder.
Ağlayacağım. Geceni barnaklayım var ne yapayım.
Hayat eder geçsin gece gider.
Taşı beğenmedi beğenmeyen
Elini almış şöyle yapıyor.
Hiç adam girmedi.
Bu an bizi hiç beğenmediniz.
Dışarıya da çıktım, bir de şunları göstereyim. Biz bunlarla ısıtıyor fırını. Bahçeden yazdan kalan malzemelerinden çiçek tevekleri, biber teveği, soğan teveği, ne teveği varsa. Burası da fırınımız. Belediye, belediye yaptırdı burayı. Buradayım daha yengeye gitmiyorum. Kerpiçine gidiyor tabii ki. Biz buna kerpiç diyor. Bazı yerlerde tezek diyorlar.
Çeşmesi de var buranın fırınının. Çok iyi maşallah. İçeride çeşmesi. Bezleri yıkıyorlar. Hortumumuz. Lavabosu var karşıda. Her yeri tam net göstermeyeyim lavaboyu da.
Hemen öyle uçacağız.
Şiderim bunu.
Börek mi yapacaksınız?
He.
Yakın böreklerini.
Annem açıyor börekleri.
Şu Ayşe'nin dışarı şunlar. Ayşe burada yere koy.
He.
Değil mi Ayşe? Ha Ayşe bize.
Getir.
Ayşe.
Giderken iyidir ya
Ayşe bunlar da
Açılmıyor.
sıcak sıcak.
Anca bitti zaten.
Malzemeni getir Ayşe.
Diye mi?
Çocuklar çağır, şey götür çocuklar.
He.
Kaç tane vereceğinize getirin
Getirin ya.
Ben
börekleri.
Getir Ayşe.
Açtı bak annem açtı buraya.
İneğiniz var ne Ayşe sizin de?
Var. Açılmıyor Ayşe.
Kaşar mı Ayşe? Ayşe üç taç yapalım mı?
He. Yo anne.
Ne yok kız?
Yarım.
Hiç gitmez gitmezdi.
Yarım yarım.
Yakacaklar bir kere almadan dışarıda çiler mi kız sabaha kadar? Bir şey olmaz.
Eh. Kırarıya düşerse bilmiyorum.
Vallahi yakacak koyacak yok.
Buraya koyma.
Yelizlerden ne olur bir şey olmaz.
Dolabı koyma kızım buraya. Ana benim dolap bir dolap gelmiş.
Ayşe koluna batma.
Benim dolapta ben de böyle Üç yap ya.
Onu koyur, o bir şey olmaz dışarıda.
Onlar dışarı koy, bunlara bir şey olmaz.
Vallahi. Biz hep dışarıda koyduk.
Sanki yaşım burada göstermiyor ben bilemem diye.
Ayşe de kaşar yap.
Ablam gelmedi mi?
Bu açtığımız peynir sünmedi neyse.
Ablan gelmedi evde. Dersi var ablan, ödev yapıyor.
Kırmızılaşmış.
Ondan işte ondan sünmedi.
Canlı dersi var Emine'nin.
Yo Ayşe biz niye sünüyor?
He sünmedi. Geç şittik geç.
Ha, o su, yazın sürer.
Çok durdu anne. Çok durdu.
Ha.
Bari Ayşe, yazın iyi döner sen de, kışın iyi dönmez.
Çok durdu çok.
Kışın da gel muhakkak.
Yo ilk peynir o.
İki mi yapıyorsun Ayşe?
Ha.
İlk
Üç olsun
Üç olsun, üç,
üçü değil. Şu
ya.
üç, üç, üç.
küçüğü deydim.
He, üç üç.
Çocuklara mı?
Remzi.
He, ben de yedirdim İsmail de.
Bizim evde kaşarı biz yiyen Remzi var.
Olsun yeter.
Kaşarı
He.
Bizim öteye peynir de yer de Zeynep yemez peyniri de.
soğudu mu tadı kalmıyor.
Dumurda şekerlerinkini yerler.
Kaynana yemez. Yağ yemez, peynir yemez dışarı.
Ne yapacak bu pendirleri ya bilmezden.
Almaz ki biz böyle Remzi'yi
Remzi
Kendi.
alırız.
Ha.
Bunu da almıyordum. O peynir sünmeyince aldım bunu.
Ha. Bizler almış da evde biliyorlar.
Kaynana öbürünü açayım dedi.
Ben son kez çekeyim.
Ben de açma öbürünü dedim. Bunu öyle yiyin dedim. Kuru kuru yiyin dedim.
Yine bakma.
Bunlar da börekler.
Olsun kim olursa fark etmez. Aynen.
Fatma Usta nasıl küçük olmuş hepsi. Karar al, karar.
Küçük mü? Hep.
Hepsini gayrı.
Hep arkası hamurlarımız hep maşallah Allah razı olsun.
He.